Zuhruf suresinde eğer insanların Rahman'a karşı küfürde birleşme tehlikesi olmasaydı, Rahman'ı inkar edenlerin evlerinin tavanlarını ve çıkacakları merdivenleri gümüşten yapardık buyuruluyor. Bu nasıl olur? Yani insanların Allah'a karşı birleşmeleri Allah için tehlike sayılır mı? Yani ayetin tam metnine bakmak lazım. Şimdi buradaki yazıldığı gibi midir? Tam metne bir bakmak lazım. Ama eğer metin böyleyse, orijinali yani orijinalinin tercümesi bu şekildeyse, bu nasıl olur? Yani Rahman'a karşı birleşme tehlikesi olmasaydı, yani insanlar eğer Allah'a, İslam'a karşı birleşmesi tehlikesi olmasaydı, yani biz bunları daha da zengin ederdik. Daha da zengin ederdik. Bunların merdiveni bile altından gümüşten olurdu. Daha da çok batsınlar diye. Çünkü zengin oldukça daha da çok batarlar. Daha da azgınlaşırlar. Allah bir kavmi helak etmek istediği zaman o kavmi zenginleştirir. Batıracağı zaman o milleti zenginleştirir. Ve daha da azgınlaşırlar. Ondan sonra azap gelir. Bu Allah'ın sünnetidir. Adeti böyledir. Yani biz onların azacağından, Allah'a karşı birleşeceğinden, İslam'a karşı birleşeceğinden korkmasaydık, buradaki korku eğer Arapça metinde böyle geçiyorsa yani, eğer korku kelime, ona bakmak lazım dediğim gibi şu an hatırımda değil. Arapça metinde öyle mi geçiyor? Ee, eğer öyleyse korkma Allah için tabi söz konusu değil. Bu e, yani onların daha beter kafir olmasından korkma. Bu korkma nasıl bir korkma? Mesela işte denilebilir ki e, mesela birisi birisinden der ki ya ben aslında ona gereken cezayı veririm de fakat daha beter olmasından korkuyorum mesela. Bu korku nasıl bir korku? Korku değil bu yani aslında. Yani ondan korku değil gerçekte. Onun daha kötü olmasından korkma olayı. Ayette öyle bir mana olabilir.